Herkese merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi bir akvaryum maliyetini şimdi sizlerle paylaşacağım. Zaman ilerledikçe, teknoloji ilerledikçe fiyatların düşmesi gerekirken bizim zamanımızda tam tersi fiyatlar zirve yapıyor. Şimdi sizlere bir akvaryum maliyetini açıklayalım. Ben ortalama bizim ev için bir metrelik akvaryum aldım. Bunu almadan önce yaklaşık bir ay boyunca fiyat araştırması yaptım. Çünkü fiyatlar birbiriyle bayağı pekişmiyordu. Bir gittiğim akvaryumcu, yani pet shopçu dört yüz elli lira, bir diğeri beş yüz lira, bir diğeri üç yüz lira diyene tuttum. Dedim abi en uygun söyleyen sensin, ben seni bırakmam. Çünkü akvaryum maliyeti arkadaşlar satıcının bulunduğu ortama göre değişiyor. O yüzden gidip de ultra lüks mekanlarda akvaryum bakmayı tavsiye etmiyorum. Çünkü onların kira maliyeti fazla olduğundan dolayı sattıkları ürünleri de yüksek satmak zorundalar. Kiralarını ve geçimlerini sağlayabilmek için. O yüzden bir alt sekme sektörlerden alışveriş yapmanız sizler için daha avantajlı olacaktır. Ben bu akvaryumumu üç yüz liraya aldım ve yaklaşık on tane iş yeri gezdim. Bunu aldım. En uygun fiyata bunu buldum. Ondan sonra ekipmanlar. Hava motorudur, iç filtresidir, ısıtıcısıdır, taşıdır, sumpudur, aklınıza gelebilecek her şey. Üçlü prizine kadar A'dan Z'ye. Şimdi hepsinin fiyatlarını sizlerle paylaşacağım. Markaları ve fiyatları. Hangisinden başlayalım? Hemen iç filtre. Motorumuz R S iki bin dört. Biliyorsunuz ki diğer akvaryumlarımda da bunu kullanıyordum. Gayet memnundum çünkü ortalama saatte bin litre yakın devir daim yapabiliyor. Çok iyi. Benim akvaryum zaten yüz kırk litre. Bayağı bir yeterli olacaktır. Hatta fazlası buraya tıkaç takmayı, sump takmayı düşünüyorum ki havayı fazla hızlı şey yapmasın. Bunun maliyeti arkadaşlar yüz liradan başlıyor. yüz otuz yüz elliye kadar çıkıyor. Ben yüz T L'ye aldım. Tabii ki en uygununu. Belki benden ucuza da alabilirsiniz ama inşallah öyle bir şey olmaz. Çünkü benim çok zoruma gidiyor ya. Kandırıldığımı hissediyorum. Ama fiyat aralığı aklınızda olsun arkadaşlar. yüz ile yüz otuz arası. Hani aklınızda otursun. Fazlasını isteyen olursa da dile getirirsiniz. R S iki bin dört abi kaliteli motor. Şimdi bir sonrakine gelelim. Hava motorumuz üflüyor üflüyor ama durmuyor. Kendisi küçük, marifeti büyük. Benim akvaryum için yeterli olacağını düşündüğümden dolayı hemen direkt gösterelim.
Arkadaşlar bu dostumuzun fiyatı da Air Pump altmış T L. Sudan ucuz abi. Bir hava motoru için bence gayet iyi bir fiyat. altmış T L mükemmel.
Kardeşim zamanında altmış T L'ye onun sekizli çıkışını alıyorduk.
Ya biz şu an iki bin bir, iki bin yirmi bir şartlarındayız abi. Sen sene iki bin on yediye on altıya gitme.
Olsun. Bana çok pahalı geliyor. Her şey de çok pahalı.
Ya her şey pahalı olabilir, aynen haklısın. Ama yapacak bir şey yok. Şunu reselere sene kaçta biz elli liraya alıyorduk?
Yani iki yıl önce kardeş.
elli liraya alıyorduk. Şu an yüz, yüz otuz, yüz elliye satanlar, satan yerler var.
kırk lira elli lira.
Hı, ısıtıcı. Olmazsa olmazımız, balıklarımızın yaşam kaynağı. Isıtıcılarımız olmazsa balıklarımız da olmaz. Bu ısıtıcımızın maliyeti arkadaşlar, Smart aldım, yüz volt ve bunun maliyeti yüz volt dedim işte, yüz T L. <laughs> Her volta bir T L alıyorlar arkadaşlar. O yüzden bunu da yüz T L'ye mal edebilirsiniz ki daha uygun olacağını düşündüğüm yerler de var ama hepsini toplu aldığımdan dolayı hani artık buna da sesimi etmedim. Bunu da seksene falan bulabilirsiniz ki biliyorum bundaki indirimleri bunda bize kitledi ama olsun.
Neymiş efendim? Bu iyiymiş.
<laughs> Aynen öyle.
Bu patlamazmış.
Ya o da satış politikası, ticari amaçlı. Önceden bu akvaryumları, malzemeleri aldığımızda bizlere hediye verilen malzemeler vardı.
Evet.
Ama artık onlar hediye değil arkadaşlar. Onlar <laughs> onlar artık diğerlerinden daha pahalılar.
Asıl para tutan onlar. <laughs>
Ya böyle bir şey olamaz. Şok oldum. Bu bak şunun adını unuttum ama işlevini çok iyi biliyorum. Elektrik kesildiğinde motora su kaçmamasına, kaçmasına engel oluyor. Şu malzeme abi, ya şu küçücük parça ne kadar olabilir ya, buna üç lira istedi. El insaf. Sadece şu. Taş.
Küçük.
Küçücük taş. Bedava aldığımız taş. Tamam abi al bu, bu da benim hediyem olsun diyen esnaflar buna şu an iki lira <laughs> istiyorlar tanesine. Oysa ki hediye veriliyordu.
Tam iki lira yine uygun saydı. Normalde beş lira.
Ya, tabii aynen öyle. Onu da dile abim getirdi. Teşekkür ediyoruz. Ya sağ olsun ya, bu kadar eşya aldık, bir zahmet bunda da biraz şey yapsın. Heh, şu öpçükler. Harbiden öpçük. Tanesi bir lira. Ben hatta orada merak ettim. Dedim içine gümüş suyu falan mı koymuşlar? Ne olmuşlar? Altına mı bandırmışlar? Bunun da tanesi bir lira arkadaşlar. Akıl alır gibi değil. T biliyorsunuz akvaryumda olmazsa olmazlarımız. Bu da aynı şekilde. Bu da bir T L. Abi her şey artık bir T L diyorlar. Çünkü paranın değeri kalmadı Türkiye şartlarında. En ucuz şey bir T L'den, bir T L'den başlıyor, beş T L'ye kadar gidiyor. E zaten şu ıvır zıvırlar almaya kalksanız, hani yedekte de olsun deseniz otuz otuz beş lirayı gözden çıkaracaksınız. Bayağı zirve.
Ha, dur dur dur. Önceden bizim için şu hortumları şöyle yaparlardı ya. Bir metre, abi bak bu kadar da fazla verdim derlerdi. Artık öyle bir şey yok.
<laughs>
Adam tutuyor böyle diyor abi metreyi tut. Metreyi veriyor eline böyle çekiştiriyor. Diyor tamam abi bir metre şuradan kesiyor. Bunun da metresi iki lira olmuş arkadaşlar. Bak kestirdim ben zaten hepsinin ölçüsünü falan aldım, ona göre kestirdim. Burada da zaten parçalar bayağı var. Her şey altın değerin. Oo bak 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 şimdi alt kısma bakınca bir şey daha gördüm. Böyle bir şey olamaz. Şimdi üçlü priz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ışıklandırmasıdır, ısıcısıdır, motorudur hepsi için bir tane uzaktan üçlüye ihtiyacımız var değil mi? Ben dörtlüsünü aldım. Bunun maliyeti ise arkadaşlar, kimisine gidiyorsunuz abi şunun markası budur yüz T L. Abi bu marka sağlam bu T L. Abi ben elli T L'ye aldım, kırk T L olanlar da var. Ben orta segment aldım ki biliyorum hepsinin işlevi zaten aynı. Diğeri hepsi satış politikası. Olsun, siz artık sizin tercihinize kalmış bir durum. Ben bunu elli T L'ye aldım. Promosyon. Şunu kaça almıştık ya? Bak bunu unuttum abi.
İnan ben de hatırlamıyorum kardeşim.
on lira mıydı neydi buna verdik?
Bence ikisine elli lira verdik ya. Ondaki indirimle onu kapattık ya.
Sen, sen diyorsun sen yine yapmışsın bir pintiliğini, <laughs> cimriliğini.
Öyle yaptım yaptım. Öyle hatırlıyorum.
Olabilir abim öyle hatırlıyorsa ben kesin yapmışımdır bir şeyler. Yoksa almam o fiyata. Adamlara da o kadar söyledik ya. Neyse ben arkadaşlar bunu promosyon olarak yine bir şeyler yaptırmışımdır. Şimdi gelelim totalda bana akvaryum kurmanın maliyetine.
İçindeki kumu saymadın kardeşim. Sehpayı saymadın.
Abi onları sayarsam işin içinden çıkamayız. Ama dur.
Sehpayı da yaptırdık kardeşim sonuçta.
Aynen. Arkadaşlar doğru diyorsun. Sehpa yaptırdık. Yaptırmışken tam takım olsun dedik.
Evet. Muhabbet kuşumuza da yaptık.
Muhabbet kuşumuza özel bölme yaptık. Dolaplarımızı yaptık. Onu yaptık. Hatta birden yapmışken televizyon içinde dedik aynı renk olsun, <laughs> aynı masa olsun.
<laughs>
Televizyona da masa yaptırdık.
Hepsini ona kitleme.
<laughs> Hepsini.
<laughs> Ama muhabbet kuşu bak tam hizası arkadaşlar.
Tam boy hizasında istediğimiz şekilde olmuş.
Evet. Diğer videolarda görmüşsünüzdür.
Videolarımda görebilirsiniz arkadaşlar.
Hı hı.
Anlatmıştım detaylı bir şekilde. Muhabbet kuşu tam istediğimiz şekle geldi.
Şimdi toplamda bir metrelik bir akvaryum bize maliyeti nedir kardeşim? Ki daha bunun e, içerisinde ne besleyeceğimize karar vermedik.
Karar veremedik. Aynen.
Daha balık malzemeleri var, iç aksesuarlar var. O farklı bir olay.
Şimdi o zaman kaba taslak hemen hesaplayalım.
Hesaplayalım.
Akvaryum üç yüz.
üç yüz. Sehpa alta iki yüz.
Sehpa iki yüz. Aynen öyle.
beş yüz.
Etti beş yüz. Şunla şu beş yüz arkadaşlar. Çünkü hani şuradan biliyorum. Şunun maliyeti iki yüz T L. Şu da aynı şekilde iki yüz T L oluyor. Her parça iki yüz T L'den oluyor. iki yüz, üç yüz daha etti beş yüz.
beş yüz.
Makine altı yüz.
altı yüz, yüz T L.
Bunu elliden sayalım. altı yüz elli.
altı yüz, altı yüz elli.
Isıtıcı yedi yüz elli.
yedi yüz elli.
Bu ıvır zıvırları da yirmi liradan say.
yedi yüz elli.
yedi yüz yetmiş.
yedi yüz yetmiş.
Adı şu, bunları da sekiz yüz yirmi elli liradan saydı.
sekiz yüz yirmi. Kum ve hortumu da
Hortumuyla kumu, hortumu toplamda dokuz yüz T L.
dokuz yüz. Maşallah.
Daha içinde arkadaşlar daha dekorasyon için almamız gereken malzemelerdir, yeşilliğidir. Hani hangi balık besleyeceğiz o bile belli değil. dokuz yüz T L'ye mal oluyor.
Ki bu akvaryumu aldıktan sonra arka fonu biz çektik. Şu üst görüyorsunuz, bunu biz çektik.
Arka fon.
Yani su seviyesi daha hoş görünsün diye.
Ya şimdi onlara da giriş, mesela şu bantı yirmi liraya aldık. Arkasındaki şeyi metresi onun da on lira mıydı yirmi lira mıydı? Onu da o fiyata aldık. Onlara da gelirsek bin lira abi. Hani dekorasyon güzel bir tasarım istiyorsanız arkadaşlar akvaryum maliyetiniz iki bin yirmi birde bir metrelik akvaryum her şey sıfır. Bak sıfır diyorum, ikinci el yok. Tamı tamına bin T L.
Balık ve aksesuarlar hariç.
Balık ve aksesuarlar hariç. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.